on dört yıl boyunca sıvacılık yapan Ekrem İmamoğlu'nun şirketi İmamoğlu İnşaat'ta asgari ücretten sigorta girişi olduğu, yani en azından yazılan çizilen bu. Bir kişi birden TOKİ ile yarışıyor. Ne projeler, ne projeler yani. Beylikdüzü'nün yarısını bu adam yapmış yani. Tüm altyapısını, bütün ihaleleri bu arkadaş almış. Bak bu fotoğraf pek bir yerde yoktur. İlk defa görmüşsündür. Bu fotoğrafı LinkedIn'de paylaşmış. Bunun gibi nelerini paylaşmış da hepsini kapatmış. Kurtarabildiğim bu işte. yirmi metrelik yatlara uzanan hikayesi. Ademsoytekin konuşunca Adem Soytekin'e iftiracı, namussuz, haysiyetsiz falan diyemedi. Çünkü Ademsoytekin İmamoğlu'nun her bir kuruşunu bilen en yakın isimlerden birisi. on dört saat ifade vermiş ya. on dört saat. İmamoğlu zekası denilen bir şey var ya. Bir sonraki aşamaya geçti. Dedi ki hepiniz beni satın, siz kurtulun yeter ki ben yanarım. Murat Ongun sana diyor. Sen de konuş hadi bakalım. Böyle şeytani bir zeka. Ben saygı duyuyorum. Ve bir şey söyleyeceğim. Kitlesi yiyor gerçekten.